Bir buçuk ekmek. Bir buçuk ekmek ne bu? Toz. Ne bu Aptamil'e? Yavru köpek için. Acık acık şöyle şöyle. İki üç tutam, dört tutam yeter herhalde. Acık üstü beyazlasın yeter. Acık daha kullanırız. Şimdi bir tane yumurta. Yumurta. Kabuğunu da atın içine. Bir şey olmaz. Ondan sonra ne var? Ne var ne var? Kefir var da. Kefir var. Bir dakika. Açayım ben. Kefir var. Kefir de yarıyor yani. Güzel bu. Ondan sonra acaba kefirden sonra biraz su var. Su da ishal yapmasın diye yani. Tam kefir verirseniz hayvan ishali olur. Şöyle ne kadar bir işte bir şişe su. Bir şişe su. Ondan sonra süt var. Süt var. Süt de bak haftada bir yoksa ishal olur. Vücutta patlama yapıyor. Tamam, şişe su. Süt yaptık. Su da döktük. Bir de en son peynir var. Lor peynir. Bak haftada bir diyor. Yoksa bu peynirde çok protein var. Atamadı mı vücutta kızarıklık yapabiliyor. Daha kötü sonuç yapabiliyor. Şu an bu bayağı sağlıklı yemek ama haftada bir yani. Diğerlerinde şeker atarım herhalde. Bugünlük bu. Haftaya da haftaya diyorum yarın kemik suyu olur. Öteki gün başka bir şey olur. Mantı olur. Fark etmez ama bu haftalık bugünlük bu yani. Bir buçuk ekmek, vitamin, bir de balık yağı koyacağım, tamam. Bu kadar.